İstanbul Şişli'de 1993 yılından beri restoran olarak hizmet veren bir işletmeyi ziyaret ediyoruz ve işletmenin sahibi Vedat Şahin'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Biz bölgede 1979'dan beri bulunmaktayız. Ben ikinci jenerasyon olarak bu işlerde çalışıyorum. İş başlangıcımız tekstil ama 93 yılından beri gıdayla da uğraşıyoruz. 98 yılında biz burayı işletmesini tamamen devralarak aynı lezzeti sürdürmeye gayret ediyoruz. Restoranımızın bir güzelliği, hatta bir özelliği şundan bahsedebilirim. Burada dedeler, oğullar ve torunlar, yani üç kuşak bir arada yemek yiyebiliyor. Bu şekilde gelen müşterilerimiz var. Oğlu evlendiği zaman bizde başlamış. Hatta hala torunuyla birlikte gelip yemek yiyen müşterilerimiz var. 28 yıldır hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki şimdi aynı lezzeti aslında geçmişten günümüze hala sürdürebiliyoruz. Bunun çok önemli noktalarından bir tanesi de ustalarımız sizinle uzun yıllardır aynı yolda devam ediyor. Bundan da çok kısa bahsedebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. 93 yılından beri hemen hemen %50'nin üzerindeki personelimiz değişmedi. Aynı ustalarla, aynı lezzetle, aynı yörelerle çalışarak lezzetimizi kendi becerimizle korumaya çalışıyoruz.
Vedat Şahin, uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet veren işletmenin hijyen, hizmet ve lezzetin kendileri için en önemli unsur olduğunu dile getiriyor.
Tabii ki ama ben şöyle başlamayı tercih ederim izin de verirseniz eğer. Sabah biz kahvaltı menümüz de var. Kahvaltı da hazırlıyoruz. Saat 6-6.30 gibi açıyoruz. Bizim burada kendi üretimimiz olan poğaça, börek, kahvaltı menümüz var. Menemenimiz çok meşhur. Ustamız yazın yaz sonunda Türkiye'nin güzel Çanakkale domateslerinden kendisi menemenini hazırlayıp bir yıl boyunca o domatesleri kullanarak menemeni hazırlamaya çalışıyoruz.
Çok da meşhurdur zaten.
Her gün çorbamız var. Tabii burada soframızın alanı kısıtlı olduğu için bütün ürünlerimizi size sergileyemedik. Ama bizim öne çıkan en sevilen ürünlerimiz İskenderimiz, etibolumuz ve kebap çeşitlerimiz. Ayrıca bize özel olan lezzetlerimiz var. İşte içli köftemiz, perde pilavımız, meze çeşitlerimiz, fırınımız yine Tam randımanıyla hizmet vermekte. Lahmacunumuz, pide çeşitlerimiz tümü serviste bulunmaktadır.
Dönerin bir de özelliği var. Çok kısa değinelim.
Dönerimiz, evet, dönerimizin en büyük özelliği İstanbul'da çok az kalmış durumda. Hala kömür ateşinde pişiriyoruz. Doğal gazda veya farklı bir şeyde kullanmıyoruz. İçerideki ızgaramız da kömür ateşi, dönerimiz de kömür ateşi.
Peki şimdi bu saymış olduğumuz lezzetlerin en önemli etken maddelerinden bir tanesi zaten biliyorsunuz ki et. Yani etin nereden geldiği önemli. Buradaki işleme kısmı da çok önemli. Nereden getirtiyoruz etlerimizi?
Biz etlerimizi Çanakkale, Biga ve Balıkesir Gönen yöresinin etlerinden kullanıyoruz. Kuzularımızı ise Trakya kuzularından seçip kullanıyoruz. Etimizi de karkas olarak alıp kendimiz işliyoruz. Bir kasabımız var. Onun bütün gün yaptığı iş sadece et ayıklamak. Haftanın 6 günü burada bize et ayıklıyor. Diğer ustalarımız da sağ olsunlar ellerinden gelen en güzel şekilde pişirmeye gayret ediyorlar. Evet.
Sirkülasyonun çok ciddi olduğu bir lokasyondasınız.
Evet, burası iş yerlerinin bol olduğu bir yer.
Özellikle yazın dışarıdan ve yine aynı şekilde şehir içinden de yerli yabancı turistlerimizi de ağırlıyorsunuz. Çalışma saatlerimizden ve çalışma kadromuzdan da bahsedelim isterseniz bu aşamada.
Tabii, tabii. Bizim çalışma saatlerimiz genel olarak, yani yıl içinde döneme uygun olarak birer ikişer saat fark edebiliyor ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Sabah 6 ile akşam saat 11 arasında hizmet veriyoruz. Bu saatler arasında dileyen misafirlerimiz lezzetlerimizden tatmak için bize gelebilirler.
Şimdi Vedat Bey, aslında birçok konuya değindik ama gıda sektöründe biliyorsunuz ki en önemli noktalardan bir tanesi hijyendir. Ama insanlar sizleri tanımadıkları için ilk defa gelen kişiler genelde kapıda karşılamaya bakıyorlar. Daha sonrasında masadaki sunuma ve lezzete bakıyorlar. Ardından zaten memnuniyet varsa sürekli aynı yerleri tercih edebiliyoruz. Bu konuyu değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz? Çünkü uzun yıllardır aynı lokasyonda aynı lezzette gelen müşterilerimize hizmet vermiş oluyoruz burada.
Evet, bunu başarmaya gayret ediyoruz. Tabii ki Türkiye'de benim naçizane fikrim en büyük sıkıntımız görsellik kısmını becerememek. Biz Türkiye'de her şeyi çok güzel yapıyoruz. Sadece gıda olarak değil, tekstil olarak, otomotiv olarak akla gelen her sektörde başarılıyız. Ama bizim sıkıntımız birazcık sunumda yaptığımız işi güzel anlatmakta. Burada zorlanıyoruz. Biz de temel önceliğimiz hijyen. Biz seçtiğimiz ürünlerde, aldığımız gıdada evimize ne alıyorsak, ailemize ne yediriyorsak iş yerimize de o gıdaları seçmeye gayret ediyoruz. Hijyenin ardından gelen en önemli hedefimiz ise lezzet. Ben hizmetin de önünde tutuyorum lezzeti. İnsanlar lezzetli bir yemek yiyorsa hizmet kalitesi bir tık kötü de olsa lezzet için geliyorlar.
Tercih edilme sebebi olabiliyor.
Bizde 3. sırada hizmet geliyor. Bizim için en önemli şey 1. sırada hijyen, 2. sırada lezzet, 3. sırada hizmet. Müşterilerimiz bunu bilsinler.
Röportajımızda birçok konuya değindik zaten. Burada vermiş olduğumuz hizmet alanlarını anlattık. Elbette ki sevgili izleyenler buraya geldiklerinde canları ne istiyorlarsa onları arkadaşlarımızdan istediklerini kısa bir süre içerisinde müşteriyle buluşturma işlemi gerçekleştiriyoruz ama tatlı çeşitlerimiz de var.
Muhakkak.
Neler hazırlıyoruz gün içerisinde?
Evet. Evet. Tatlılarımız, bizim spesiyelimiz künefe. Künefemizi şiddetle tavsiye ederim. Onların müdavimleri vardır. Özellikle künefe yemek için gelen müşterilerimiz de var. Tabii künefe dışında kadayıf, fırın sütlaç, Kemalpaşa gibi tatlılarımız var. Mevsimsel olarak mesela geçen hafta gelseydiniz aşuremiz vardı. Muharrem ayı sebebiyle aşuremizi de yapmıştık. Ramazan'da güllacımız oluyor. Şekerparemiz oluyor kışın. Bu tatlıların da sunumlarını yapmaya çalışıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Şişli bölgesinden sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.